Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yaptım biliyor musunuz? Video izleyebildiğimiz uygulamaları dünyaya soktum ve savaşacaklar, istediklerini yapacaklar. Tamam mı? Videonun anlamı şimdi başlıyorum. YouTube Türkiye'de zaten çok sevilen bir uygulama. Uygulama nereden çıktıysa artık. TikTok savaş açıyor, sonra TikTok onu YouTube delirdi. YouTube Netflix'i tutuyor. Maalesef Netflix zaten. Abi no. Oha, TikTok yemeye başladı iyice. YouTube çok büyümeye abarttı ve TikTok bu dünyadan atmaya başladı. Ve YouTube artık TikTok'u yok ederek TikTok diye bir uygulama yapmadı ve artık tabii ki de bu senaryo büyük bir senaryo ve YouTube yineden para almaya başladı ya. Instagram neyse artık. Bunlar ikide bir Türkiye'ye savaş, Türkiye diyorum, YouTube'a savaş açıyor. Yani hiç anla değil. Her zaman YouTube'a savaş açıyorlar. Yani her zaman. Netflix abartıyor yani. O kadar büyüksün anlarım tabii ki de. Ama böyle büyümeyi çok abarttın. Netflix, artık YouTube'u bırak. Çok büyümedin mi amına koyayım? YouTube ölüyor ve Netflix onu yiyip bitiriyor. Ben YouTube'u tutuyorum. Çok seviyorum ya. YouTube'un bir de şey olmam. YouTube'da video çeken bir birisi olmam. Çok garip değil mi ya? Yok, YouTube zaten Amerika'da şey. Aradan bir şeyler geçiyor ve TV uygulaması ve Facebook Snapchat'i ele geçiriliyor ve X Sen Exxen'de ona savaş açıyor ve ele geç. <coughs> Ve sonra da Snapchat diye bir uygulama yok olup gidiyor. En iyi uygulama şu an Exxen gözüküyor. Exxen çok iyi bir uygulama galiba. Ha, Facebook zaten çok kötü bu. Ama bunlar neden herkese düşman değil? Bunlar beni kendi üyelerini kurmuş. Seyir yanlarında zaten buradaki bir tane Texas Instagram Prime Video'ya savaş açıyor. Ve buradan da görüyoruz ki Instagram Ben in de savaş açıyor Instagram ve Netflix'le açıyor. Sonra da bitiyor bu savaş bir anda. Çok hızlı olarak bitiyor. E şimdi savaş açtı. Ha, Instagram'da ve Netflix'e savaş açarak burada bir şeyler olmaya başladı. YouTube diyecektim de. İkisi birden saldırması çok kötü. Ben diyorum daha Netflix kötü yani. İğrenç demeliyim. Neyse, YouTube bu videoyu silebilir hesabından galiba silebilir. Facebook ve sen yapmış. Netflix YouTube'dan daha iyi olduğunu belirtiyor ve TikTok YouTube'dan daha kötü. YouTube ondan daha iyi. Netflix ondan daha iyi. Tiga ne bileyim şey. Neyse. YouTube zaten çok büyük değil özellikle. Netflix sonra çok büyük olsaydı. Aslında ben Amerika'ya kuracaktım ama kurmadım. Gittim Çanakkale değil. Hangi o Çanakkale'nin tam yayındaki şehrimize koydum ben YouTube'u. Sonra da Netflix falan geçtim.
Niye şu?